Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu e, kırmızı mumu yapacağız. Kırmızı bir mum seçtim çünkü yeni yıl geliyor ve e, kırmızının aynı zamanda tutku, aşk ve şans gibi e, anlamları da var. İleriki zamanlarında yapacağımız ritüellerde işte tutkuyla, aşkla, e, güçle alakalı büyülerde bu mumu da kullanabilirsiniz diye düşündüm. Tabii ki mumu yapmak için öncelikle böyle bir mum parafinine ihtiyacınız var. Ben e, soya vaksı aldım. Bunun için şu şekilde kaseler ayarladım. Bunlardan pastaneden böyle bir şeyler almıştık. Onunla gelmişti. Dedim ki bundan çok güzel mumluk olur. Tarçın ekleyeceğim birazcık. Sedir yaprakları kopardım ağaçtan. Siz de etrafınızdaki ağaçlara bakarak e, sedir ağacı bulabilirsiniz. Biberiye de kullanabilirsiniz. O da gayet güzel oluyor. Biraz da süslemek için şöyle ups, süslemek için böyle birazcık daha toparladım. Yeni bahar tohumları kullanacağız. Nane yağı kullanacağız. Tabii ki mum olacağı için şu şekilde mum fitillerimiz var. Mum fitillerini tutmak için de küçük şu şekilde aletlerimiz var. Ve dediğim gibi kırmızı boya tercih edeceğim. Mumumu ocağa koydum. Küçük bir cezve içerisinde eritiyorum. Artık bir tane cezvemi feda edeceksiniz bunun için. Daha sonra şu şekilde bu küçük şeylerimizi koyuyoruz. Fitilimizi geçiriyoruz. Ben şöyle spatulanın ortasını deldim. <laughs> Ve bunu şu şekilde koyarak sabitleyeceğim. İlk olarak içerisine biraz sıcak şu anda, o yüzden dikkatli davranın. Önce tarçın yerleştireceğim. Bir çay kaşığı tarçını döküyorum. Ay, çok güzel görünüyor değil mi? Ve karıştırıyorum. Kırmızı boyamı aldım. Birazcık döküyorum. Şimdi dediğim gibi kırmızı rengimiz bizim tutku, aşk ve şansla e, ilişkilendiriliyor. Aynı zamanda güç ve dayanıklıkla özdeşleşen bir renk. Bana kırmızı birazcık az geldi. Azıcık daha ekleyeceğim. Şöyle ekledim vallahi. Kullandığımız e, tarçın ise aşkı ve zenginliği çekiyor ve aynı zamanda da çok güzel kokuyor. O yüzden ekledim onu da. Şimdi yapacağımız işlem ise birazcık nane yağı damlatacağım. Nane yağını damlatmamızın sebebi ise yine zenginlik çeksin, enerji versin, bize netlik kazandırsın ve mutluluk sağlasın diye bunu döküyoruz.
Yeni bahar tohumlarını aldım. Yeni bahar tohumları ise yine zenginlik ve iyi şansla ilişkilendiriliyorlarmış. Aynı zamanda verimlilik ve yeniden doğuş simgesi de bunlar. Bunları da bu şekilde döktüm. Sedir yapraklarımızı kullanacağız. Bunları fakat sedir yapraklarınızı kullanırken küçük parçalara ayırmayı unutmayın. Çünkü diğer türlü mumunuzda yanarsa bunlar birazcık kötü kokuya sebep olabilirler ve yangın çıkartabilirler. Bu yüzden minik minik koymayı unutmayın. Sediri de koruma özelliği, aynı zamanda da temizleme özelliği için kullanacağız. Şunu hareket ettirmeden ve mumumuz artık donmaya hazır. Üzerine de yine birazcık daha soğuduktan sonra sedir ağacı falan ekleriz. Şimdi donmasını bekleyeceğiz. Donduktan sonra görüşürüz. Kuruduktan sonra artık şu şeyleri, sedirin meyveleri, tohumlarını birazcık bastırarak yerleştirebiliyorsunuz. Tam kurumadan ama birazcık şeyken. Ve daha sonra şu şekilde bir mumunuz olmuş oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bu mumu yaparsanız yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Umarım kokusunu da beğenirsiniz. Ben görünüşünü çok beğendim. Size şans getirmesi dileklerimle efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.